TAKSAV tarafından bu yıl 13.sü düzenlenecek olan Uluslararası İzmir Tiyatro Festivali'nin açılışı başlıyor sevgili Egeyön TV izleyenler. Az sonra Alsancak'ta festivalin açılış yürüyüşü gerçekleştirilecek, bir kortej oluşturulacak ve biz de Egeyön TV izleyenlerine bu açılışla ilgili görüntüleri göstermek istiyoruz. Şimdi sizleri açılış yürüyüşümüzle baş başa bırakıyoruz. Sevgili Egeyön TV izleyenleri, şimdi Kozak Yukarı Bey Köy Tiyatrosu'ndan oyuncularla birlikteyiz. Evet, festival başlıyor ve açılış korteji az sonra yapılacak. Duygularınızı alabilir miyiz?
Tiyatrola olmak çok güzel bir şey. Biz Kozak Yukarıbey Köy Tiyatrosu Kozak'tan geliyoruz. Katıldık bugün programa, inşallah güzel geçecek.
Ne zamandır tiyatro yapıyoruz?
3 yıl öncesi başladık biz tiyatroya.
3 yıl.
Evet. Şimdi devam ediyoruz.
Kaç kişilik bir ekibiniz var?
6 kişiydik, 4 kişi kaldık.
Evet.
Devam ediyoruz işte 4 kişi tiyatroya.
Hangi gün oyununuz nerede sahnelenecek biliyor musunuz?
Tabii ki 19'unda Bergama Kültür Merkezi'nde sergilenecek. 7'sin bugün burada sergiliyoruz oyunumuzu.
Bugün burada.
Bugün burada oynuyoruz.
Evet. Tamam.
19'unda Bergama'da oyunumuzu sergileyeceğiz.
19 Aralık'ta Bergama'da, tamam.
Bergama'da. 7'sinde de Foça'da oyunumuzu sergilenecek.
Foça'da. Tamam. Bunu da izleyenlerimiz duymuş olsun.
Evet.
Sizi de tanıyalım. Sizi tanımadık bu arada.
Semiha Atan, Kozak Yukarıbey Köy Tiyatrosu'nu.
Tamam Semiha Hanımcığım. Buyurun.
Ben de Serpil Gökçe, Kozak Yukarıbey Köy Tiyatrosu oyuncusuyum. Bu işi severek yapıyoruz, çok seviyoruz, eğleniyoruz yani. Bugün de burada hocalarımız bizi ayarlamışlar.
Ne güzel.
Kısa bir gösterimiz var.
Harika.
Kıbrıs Şehitler Caddesi'nde.
Arkadaş teşvikiyle mi başladık tiyatroya?
Evet, aynen arkadaş.
Kim başlattı? Hanginiz başlattı burada?
O arkadaşımız ayrıldı, şimdi yanımızda değil.
Ayrıldı mı? <laughs> Tamam, olsun.
<laughs> Aynen.
Teşekkür ediyorum. Sizin de duygularınızı alalım.
Ben de teşekkür ederim.
Tanıyalım sizi.
İsmim Rakibe Yasemin Doğan. Ben de İzmir Büyükşehir Belediyesi köy tiyatrolarındanım. Belediyemizin bize yapmış olduğu şeye katıldık.
Evet.
Kalabalıktık, biraz azaldık.
Hiç problem değil.
Evet, şimdi.
O sevda içinize girdi, siz devam ettirin.
Evet, 3 yıldan beri devam ediyoruz inşallah, bakalım nicelerine.
Başarılar diliyorum. Sizi de hemen tanıyalım.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Köyün ağasıyla mı beraberiz?
İsmim Arife Somak ama namı değer Veli dayıyım.
<laughs> Evet Veli dayı.
<laughs> Ama vatanına, toprağına, köyüne sahip çıkmaya çalışan bir nefer.
Harikasınız. Nasıl bir oyun izleyecek İzmirliler?
Aynen öyle. Dediğim gibi işte toprak, doğa, Maden kaynaklı sorunlar yaşayan köyden geldiğimiz için onu vurgulamak adına buradayız.
Evet. Hı hı. Hı hı. Harikasınız.
Tiyatroya katkıda bulunmak çok güzel. Hatta tiyatronun içinde olmak çok güzel. Ne kadar yapabiliyoruz? Elimizden geldiği kadar gençlere, çocuklara örnek olmak adına.
Evet.
Gerçekten çok keyifli bir iş. İnşallah etkili olur.
Çok çok teşekkür ediyorum.
Bu akşam burada olmaktan da çok mutluyuz ayrıca.
Evet, ben hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Biz de teşekkür ederiz.
Bu arada İzmir Büyükşehir Belediyesi adı altındayız. O yüzden Büyükşehir Belediye'mize de çok teşekkür ediyoruz bize katkılarından dolayı. Burada olmamızın sebebi onlar.
Evet, kortejimiz az sonra başlayacak. Röportajlarımız devam ediyor sevgili Egeyön TV izleyenleri. Sizi tanıyalım.
Eylem Tunalı, TAKSAV gönüllüsüyüm.
Harikasınız. Çok farklı bir kostümle bugün buradasınız.
Evet, evet.
Neler söyleyeceksiniz? Duygularınızı alabilir miyiz?
Heyecanlıyız. Bugün festivalimiz başlıyor sokak açılışıyla. Yarın da Elhamra'da salon açılışımız var. 10 gün sürecek festival. Bir sürü salonda, bir sürü tiyatro. Herkesi bekliyoruz.
Üstelik bir de ücretsiz.
Ücretsiz oyunlarımız da var, ücretli oyunlarımız da var.
Var. Tamam. 28 tane oyun olduğunu biliyorum.
Evet, aynen.
Uluslararası bir festival olduğu için sanırım yurt dışı da var.
Aynen.
Hangi ülkelerden var hatırlıyor musunuz?
Evet, yurt dışı da var. Moldova var, İran var. Bir de bir dakika, beynim durdu.
Neydi? Yunanistan mıydı?
Yunanistan var. Evet, evet, evet.
Yunanistan değil mi? Tamam.
Üç tane de atölyemiz var.
Atölye. Onlar ne ile ilgili?
Atölyeler var. Minyatür kostüm yapımları var. Yazar teknikleri var. 3 ayrı atölye.
Evet.
Bekleriz.
Tamam. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler. Hoşça kalın.
Ben sizi şöyle bir izleyenlerimize de göstereyim. Evet. Çok cici olmuşsunuz. Başarılar.
13. Uluslararası İzmir Tiyatro Festivali bu yıl 13.sü gerçekleşiyor. 13. Uluslararası İzmir Tiyatro Festivali. Tiyatlarıyla, replikleriyle. 13 yıldır bu şehirde bir festival. İzmir Tiyatro Festivali. Tüm halkımızı bekliyoruz.
Sevgili Egeyön TV izleyenleri, bir programımızın daha sonuna geliyoruz. Sizleri bu yıl 13.sü düzenlenen Uluslararası İzmir Tiyatro Festivali'nin kortej görüntüleriyle baş başa bırakmıştık. Gerçekten renkli görüntülerdi, röportajlarımız da oldu. Tiyatronun ve sanatın her zaman yanındayız ve bu oyunlarında 10 gün boyunca sürecek ve İzmir'in farklı sahnelerinde gösterime girecek olan bu oyunlarda İzmir halkının büyük bir keyifle izleyeceğine inancım tam. Hepinize mutlu, keyifli, güzel bir akşam dilerken Egeyön TV ekranlarını her zaman takip etmenizi ve YouTube kanalımızı beğenmenizi unutmamanızı tekrar rica ediyorum. Hepinize mutlu akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.